Başkanım hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, hayırlı olsun.
Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güney sınırımıza hemşehrilerimizin düğün, kına, bizler bu konuda iki bin on dokuz mahalli seçimlerinde siz vatandaşlarımıza seçim çöp alanı rehabilitasyonu, asfalt, parke, lavanta tohumu ve fide desteği gibi birçok konuda önemli destek vermiştir. Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle, kıymetli hemşehrilerimizin oylarıyla ve Yüce
Hep Konya'nın en önde olan ilçesi oldu. İnşallah bu seçimde de gereğini yapacağına inancımız tam. Bugüne kadar güncel bedelle dört yüz milyon liranın üzerinde Güneysınır'a yatırım gerçekleştirdik. Bugün
Güneysınır'ımıza hemşehrilerimizin düğün, kına, nişan gibi sosyal organizasyonların yapılacağı tesisler olmadığından hemşehrilerimiz bu konuda bayağı bir sıkıntı yaşamaktaydı. Bizler bu konuda iki bin on dokuz mahalli seçimlerinde siz vatandaşlarımıza seçim beyanımıza başvurmuş söylemiştik. Ve akabinde göreve geldiğimizden itibaren Allah razı olsun Uğur Başkanımızdan düğün salonumuzu talep ettik. O da bizi kırmadı, şahsımızı ve ilçemizi kırmadı. Böyle bir tesis kazandırdı. Ben kendilerine huzurunuzda şükranlarımı iletiyorum.
Bu düğün salonu yapımında emeği geçen Büyükşehir Belediye'mize, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Uğur İbrahim Altay'a, İlçe Belediye Başkanımız Ahmet Demir'e ve emeği geçen tüm vatandaşlarımıza Güneysınırlı hemşehrilerim adına teşekkürlerimi sunuyor.
Düğün salonumuz Güneysınır hemşehrilerime hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyor. Herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
beş yıl önce meydanlarda verdiğimiz sözleri muhasebesini gerçekleştiriyoruz. beş yıl önce ne söylemiştik, bugün gelinen noktada ne yapabildik diye. Bugün önemli bir tesisin açılışını yapıyoruz ve verdiğimiz bir sözü daha tutmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ben düğün salonumuzun hayırlı olmasını temenni ediyorum. Çok güzel bir yerde, çok güzel bir tesis oldu. Sadece düğün için değil, toplu olarak faaliyet gösterilen tüm işler için kullanılacak bir alan oldu. Güncel bedelle yaklaşık otuz milyon lira maliyetle kazandırdığımız Güneysınır düğün salonumuz hep iyi günlerde kullanılsın, ilçemize hayırlı olsun inşallah. Güneysınır her zaman bize çok yüksek oranda destek verdi. Hep Konya'nın en önde olan ilçesi oldu. İnşallah bu seçimde de gereğini yapacağına inancımız tam. Biz sizlerden aldığımız desteği bir taraftan mutluluk, bir taraftan övünç olarak alıyoruz ama bir taraftan da üzerimize yüklediğiniz büyük sorumluluğun farkındayız. Onun için görev aldığımız günden itibaren ilçemizin eksiklerini tamamlamak adına yoğun bir gayret içerisindeyiz. Bugüne kadar güncel bedelle dört yüz milyon liranın üzerinde Güneysınır'a yatırım gerçekleştirdik. Bugün düğün salonunun açılışını yapıyoruz. İnşallah bir daha geldiğimizde pazar yerinin açılışını yapacağız. Bir önceki yapmış olduğumuz pazar yeri tekstil atölyesi olarak hizmet veriyor. Yine mahallelerimizde mahalle yolları, merkezde sıcak asfalt çalışmaları, sosyal kart faaliyetlerimiz, öğrencilerle ilgili programlarımız kesintisiz bir şekilde devam ediyor. Tabii belediyeciliğin iyi yanı hizmet ve eksik bitmez. Ne yaparsanız yeni talepler, yeni işler olur. İnşallah önümüzdeki dönemde de Güney sınırımızın sosyal hayatını güçlendirmek, altyapısını güçlendirmekle ilgili çalışmalar yürüteceğiz. İlçelerde belirlediğimiz en önemli hedeflerden birisi de burada yaşayan vatandaşlarımızın gelirinin arttırılmasıydı. Onun için Güneysınır özelinde lavanta ile ilgili bir çalışma yürütüyoruz ilçe belediyemizle birlikte. Artık lavanta bahçesi kendini hissettirmeye başladı. Kurmuş olduğumuz distilasyon merkezi de bunun ekonomik dönüşüyle ilgili bir başlangıç oldu. Umarım ki tarımsal üründen, hayvansal üründen kazançlarınızı arttırmak için bundan sonra da çalışmaya devam edeceğiz. Özellikle bir konunun altını çizmem gerekiyor. Bu hizmetleri bizim tek başımıza yapmamız mümkün değil. Bizimle koordinasyon içerisinde çalışan değerli belediye başkanımız Ahmet Demir'e ben de huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Uyumun en yüksek olduğu, birlikte çalışma kültürünün en yüksek olduğu ilçelerimizden birisi Güneysınır. Bu da sizlere hizmet olarak, eksiklerin tamamlanması olarak dönüyor. İnşallah önümüzdeki dönemde de birlikte çalışmaya gayret edeceğiz. Bizim tek bir derdimiz var.
Büyük ve güçlü bir Türkiye inşa edebilmek, Türkiye yüzyılına destek verecek bir şehir olabilmek. Onun için bu konunun da en az yerel yönetimlerdeki hizmetler kadar önemli olduğunu düşünüyorum. Allah'ın izniyle biz zaten elimizden gelen hizmeti Büyükşehir Belediye'mizin gücü, Güneysınır Belediye'mizin koordinasyonunda sağlamaya devam edeceğiz. İnşallah bu seçimlerde de büyükşehirler içerisinde en yüksek oyu almayı, otuz bir ilçemizin tamamında da Cumhur İttifakı adaylarımızı belediye başkanı yapmayı hedefliyoruz. Bu konuda en büyük destekçimiz sizlersiniz. Ya Allah, Bismillah, hayırlı mübarek olsun. Teşkilatlarımız zaten sahada yoğun bir şekilde çaba sarf ediyorlar. İnşallah sandıkta Güneysınır'ın tüm mahalleleriyle gereğini yapacağına inancımız tam.
Hakkın aşı, o milyonların umut ışığı, mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan.
Bizlere her zaman çok yüksek destek verdiniz. Onun için ne yapsak hakkınızı ödeyemeyiz. Konya her zaman Cumhur İttifakı'nın en yüksek oy aldığı büyük şehir oldu. Şimdi yine bu seçimde de gereğini yapacağınıza inancımız tam. Bu verdiğiniz oylar bizler üzerinde büyük bir sorumluluk. Bu sorumluluğu yerine getirebilmek için gece gündüz çalışıyoruz, gayret ediyoruz, çaba sarf ediyoruz. Akören'in ve tüm ilçelerimizin eksiklerini gidermek için beş yıldır yoğun bir gayret gösterdik. Şehir konağından kültür merkezine kadar, altyapıdan su ve kanalizasyona kadar birçok hizmet yürüdü ve dört yüz milyonun üzerinde harcama gerçekleştirdik. Bu işleri kendi başımıza yapmamız mümkün değil. Değerli belediye başkanımızla birlikte koordinasyon içerisinde AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partimizin ilçe başkanları ve teşkilatlarımız nezdinde bu süreci yürütüyoruz. İnşallah bu dönemde Cumhur İttifakı'nın adayları olarak otuz bir ilçenin tamamında adaylarımızı belediye başkanı yapmak istiyoruz ve büyük şehirlerde yine Konya en önde olsun diye arzu ediyoruz. İnşallah sizlerin desteğiyle bunu yapacağımıza inancımız tam. iki bin on dokuz iki bin yirmi dört yılında nasıl gayret ettik, sizlerin sorunlarını çözmek için çaba sarf ettiysek iki bin yirmi dört iki bin yirmi dokuzda da aynı kararlılık ve azimle çalışmaya devam edeceğiz. Selamünaleyküm.
Ayhan abi nasılsın?
Kolay gelsin, bereketli olsun. Kolay gelsin. Hayırlı işler diliyoruz.
Hoş geldiniz. Aleykümselam.
Kolay gelsin. İyisin inşallah. Orhaniye'nin nüfusu ne kadar? Aleyküm. Nasılsınız? Merhaba, merhaba. Hayırlı günler. İyi misiniz? Selamünaleyküm. Kolay gelsin.